Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün 9 Ekim 2021. EYT ile ilgili bugün herhangi bir gelişme yok. Yine her gün olduğu gibi günlük gelişmeleri aktaracağız dedik, aktarıyoruz. Sayın Başkan'ın veya AK Parti yetkililerinin, herhangi bir kimsenin herhangi bir açıklaması yok yani. Herhangi bir açıklama yok EYT ile ilgili. Yalnız Sayın Başkan teşkilatlara bir talimat verdi. Vermiş olduğu talimat tüm halkımızın, herkese dokunmadık kimse, çalmadık kapı bırakmayın diyor Sayın Başkan. Herkese gidin diyor teşkilatlara. Yalnız bu teşkilattaki arkadaşlar geldiği zaman bize, biz sorunlarımızı ileteceğiz. Yani EYT'yi, emekli yaşa takılmamızı, emeklilik sistemini. Teşkilattaki arkadaşlardan ricamız Sayın Başkan'a bunları iletmeleri, yani çekinmemeleri, Sayın Başkan'ın gerçekleri, halkın ne düşündüğünü bilmesi gerek yani. Bunları söylemelerini istiyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bugünkü akşamki videomuzu bu şekilde bitiriyoruz.